Devlet lisesinde okudum. Okulumun bütçesinde hep eksiklikler vardı. Üniversiteye geçtim, aynı problemler burada da devam ediyor. Araştırma bütçesinden temel ihtiyaçlarımıza kadar bütçe sıkıntısı çekiyoruz. Benim için eğitim sistemimizdeki en büyük hayal kırıklığı eğitime gereken önemin verilmemesi oldu. Bu eğitim sistemini ve gelecek kaygısını ülke gençliği olarak hak etmediğimizi düşünüyorum.
2018 Haziran ayında gireceğimiz üniversite sınavının formatı biz sınava hazırlanırken 2017 Ekim'de değiştirildi. Üstelik sınav tarihleri sonradan seçimlere denk gelmesi sebebiyle ertelendi. Şimdi ise üniversitemize bir gecede iki yeni fakülte açıldığını öğrendik. Benim için eğitim sistemimizdeki en büyük hayal kırıklığı plansızca yapılan değişiklikler oldu. Bu eğitim sistemini ve gelecek kaygısını ülke gençliği olarak hak etmediğimizi düşünüyorum.
Kadıköy Anadolu Lisesi'ne büyük umutlarla girdim. Okula girdikten sonra lisem proje okulu ilan edildi. Proje okul kapsamında okula yıllarını veren hocalarımız haksızca gönderildi. Tepeden atanan müdür, kültür sanat etkinliklerimize zorluklar çıkardı. Şimdi de aynı süreci Boğaziçi'nde yaşıyoruz. Tepeden atanan Melih Bulu geldiğinden bu yana okulumuz polis ablukasına alındı, arkadaşlarımız tutuklandı. Benim için eğitim sistemimizdeki en büyük hayal kırıklığı iyi okullara zedeleyici müdahalelerin yapılması oldu. Bu eğitim sistemini ve gelecek kaygısını ülke gençliği olarak hak etmediğimizi düşünüyorum.
Liseye geçiş için ortaokulda SBS'ye girdim. Ablamın zamanında OKS vardı. Kuzenim şimdi LGS'ye hazırlanıyor. Üniversiteye geçiş için ise YGS ve LYS'ye hazırlanmıştım. Üst dönemlerim ÖSS'ye girdi. Alt dönemlerim şimdi YKS'ye hazırlanıyor. Benim için eğitim sistemimizdeki en büyük hayal kırıklığı sürekli değişen sınav sistemi oldu. Bu eğitim sistemini ve gelecek kaygısını ülke gençliği olarak hak etmediğimizi düşünüyorum.
Kamuda çalışabilme ihtimalimin olduğunu düşünmüyorum. KPSS'de yüksek puan alanların mülakatlarda haksızca elenmesinden, Sosyal Bilimler Enstitümüze bir fizikçinin atanmasına kadar her şey emeklerimizin bir değerinin olmadığını gösteriyor. Benim için eğitim sistemimizdeki en büyük hayal kırıklığı liyakatsizliğin ülkenin her tarafına yayılması oldu. Bu eğitim sistemini ve gelecek kaygısını ülke gençliği olarak hak etmediğimizi düşünüyorum.
Eğitim ve öğretimde, kültürde arzu ettiğimiz ilerlemeyi sağlayamadığımızı düşünüyorum.